Selamun aleyküm. Hayırlı günler diliyorum hepinize. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet. Beklenen gün geldi. İçli köfteleri yiyeceğiz inşallah afiyetle. Değil mi kızım? Allah dayağımızı da yedik. Ne yaptın mesaiye? Niye vuruyorsun bana ya? Dur kız, dur kız. Düşmanları var onun maymun gibi. Çekemezler onu bebek gibi. Maşallah sana maşallah. 40.000 kere maşallah. Hadi oyna da görsünler. Seval Ela roman havasını çok seviyor. Oh, çok da güzel oynuyor vallahi, böyle böyle. Oynuyor, bir şeyler yapıyor böyle böyle. Nasıl oynadığını merak ediyorsanız aşağıda yoruma Instagram adresimi yazacağım. Oradan görebilirsiniz. <laughs> Değil mi? He, maşallah sana maşallah. Hadi bakalım içli köfteleri yapmaya başlayalım. Ve yanına tavuk haşlama yapacağım. Hadi hadi gelin. Haşlatalım. En hızlısından. Tavuklarımı yıkayayım. İlk önce. Güzel güzel. Bunlar bir yıkansın. Şöyle şuradan bir kap alayım. Allah. Kırmadan, dökmeden, yıkmadan. Heh. Şöyle şöyle. Güzelce ovalaya ovalaya yıkıyorum. Oh. İçli köftelerimi ben haşlama yapacağım. Yağda kızartmayacağım. Eşim çamaşırları topluyor, bana yardım ediyor. <laughs> Bunları asacak sanırım. Böyle patatesli, soğanlı güzel bir haşlama yanında iyi gider. Tavuklarımı markette doğrattırdım. Yavuz Efe'ye oyuncak almaya gittik. O yüzden çok vaktim olmadı. <laughs> Tavukları kendim doğrayamadım. Şöyle. Teşekkür ederim.
Evet, tavuklarımı yıkadım. Hemen zaten ilk suyunu atacağım. Şöyle tenceremin içini çalkalayayım. Allah. O yüzden evet, şimdi soğanlarımı, patatesimi hemen doğrayayım. Vallahi lavabonun içine doğru atıyorum. En son lavabonun içinden alırım. Yapacak bir şey yok. Çamaşırları asmaya gidiyor vallahi işim. Hey benim soyacağım neredesin? Bak hele. Patateslerimizi soymaya devam. Soyacağımı buldum. Ay. Ay. Annem ellerini yıka, üzerini değiştir bebeğim. Yavuz Akın'ın arkadaşları paydos ettiler. Artık herkes evine ev. Bu soyacak çok iyi. Hı. Patateslerimizi de soyduk. Şimdi havucumu da soyacağım. Hı. Öteki havucum nerede? Havucum nereye gitti? <laughs> Burada. Bugün bir şeyleri bulamıyorum. Evet, bugün bir şeyleri bulamama günüm benim. Hı. Tamamdır. Hemen bunu da böyle yaptım. Şu küçük havucu rendeleyeceğim. Soğanla pışpışlayacağım böyle yağda. Öyle daha lezzetli oluyor. Diğer havucu da yuvarlak yuvarlak doğrayacağım. Hemen sarımsaklarımın da kabuklarını alayım.
Güzelce. Anneciğim o oyuncağını diğer odada oynayacaksın, tamam mı? Böyle fırlatmalı falan. Oyuncak aldı. Burada oynaması olmaz. Evet. Hemen şunu güzelce yıkayayım. Şöyle yıkasam olur zaten. Evet, ellerimizi kuruluyoruz.
Anne, şey sana.
Hemencecik bunu alıyorum.
Biraz.
Ay aşkım, aşkım şimdi ben hiç açamam. Bak babanın çamaşırı asıyor. Ay yavrum. Yemin ederim asıyor çamaşırları.
Şaşar açıldı bu. Şaşar açıldı.
<laughs> Asıyor. Kolay gelsin. <laughs> Evet, hemen havucumu rendeliyorum. Küçük tarafıyla rendeliyorum. Yani rendenin diğer büyük yeri değil de küçük yeriyle. Hemen şurada kettle'da suyumu da ben kaynatayım. Allah. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Haşlama için su kaynatılacak. Daha sonrasında içli köfte için de su kaynatacağım.
Açtım.
Sarımsaklarımı da böyle rendelemek istedim. Şöyle güzel güzel rendelensinler. Oh. Tereyağlı falan çok lezzetli bir şey olacak. Aslında ben bir diş daha sarımsak buna ekleyeyim. Evet. Sarımsak bol olsun.
Şöyle sıyırıyorum. Bu arkadaşların işi tamam. Şimdi soğanımı keseceğim. Sizin gününüz nasıl geçiyor? Süt kenesi beni dün rahat bırakmadı. Bayağı işimi geç bitirmek zorunda kaldım. Emme olsun. Öncelik çocuklarımın. Bunları da böyle böyle doğruyorum. İnceden inceden. Küçük soğanlarım olsaydı güzel olurdu ama bulamadım. Patateslerimi de şöyle bölüyorum. Aha. Burada sarımsak buldum yine. Bak, gözden kaçmış bir tane daha sarımsağım varmış. Allah. Ne oluyor bana, ne oluyor bilmiyorum. Seval Hanım'ın dişlerini çıkartmasına az kaldı. Bu süreçte gerçekten çok yorucu geçiyor. İşte siz mesela burada benim onlarla birazcık oynadığımı görüyorsunuz ama akşama kadar bir ton oyunlar oynuyoruz yani. Bayağı hareketli geçiyor. Patatesleri de şöyle büyük büyük. Bu kadar yeterli mi acaba? Yeter ya. Tadında kalsın. Bunlar da böyle olsun. Bu havucumu da şöyle yuvarlak yuvarlak. Hemen. Evet. Bu arkadaşlar bitti. Şimdi geriye sadece pış pışlamak kalıyor. Oy. Tenceremi biraz sudan geçireceğim. Yağımızı ekliyorum. Hemen tereyağı da ekleyeceğim. Hadi bakalım.
Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Heh. Birazcık daha tereyağı ekleyeceğim. Geliyor. Hazır mısınız? Yağlar erisin. Oh. Çataldaki yağ da erisin. Hemen havucumu, sarımsağımı, soğanımı atıyorum, pışpışlıyorum. Evet. Toyuklar kaynamak üzere. Şöyle güzel bir renk şöleni. Harika kesinlikle. Böyle yapınca haşlama daha lezzetli oluyor. Şu an o kadar güzel bir kokusu var ki size tarif edemem. Yapınca alacaksınız o kokuyu. Çok harika. Hı. Tamam, kendine gel Özlem. <laughs> Ay. Mest oldum, mest. Siz de kesinlikle yapmalısınız. Yapın, için. Yiyin. Hem için hem yiyin. Tavukları önceden kaynatmadan direkt olarak burada kaynatırsanız haşlamanın suyunun rengi koyu olur. O yüzden bu şekilde ilk önce bir haşlatıyorum. Ondan sonra buraya alacağım. Yıldırak yıldırak edecek, su berrak olacak. Yani güzel bir sarı rengi yakalayacağız. Evet. Şimdi havuçlarımı ekleyeceğim. Patatesleri tavuktan sonra ekleyeceğim.
Efendim oğlum.
O yapıştı.
Yapışıyor, evet. Evet aşkım, yapışıyor. Evet, tavuklar da kaynamıştır efendim.
Benim işim bitti.
Çok teşekkür ederim hayatım. Çok çok teşekkür ederim. Oh. Anam, elim yanıyor. Onları da yakmayalım da şimdi. Allah, biraz hızlı olmam gerekiyor. Az kaldı. Anam, çok tavuk varmış be. Maşallah. Hemen suyunu ekleyeceğim. Şöyle bir döndüreyim. Şöyle tavukla da bir dönsünler. Babası.
Hı.
Yavuz sana sesleniyor.
Hadi oğlum.
Hemen patatesleri de koyuyorum. Evet. Ve suyunu ekleyeceğim.
Baba.
Hoppala, hadi bismillahirrahmanirrahim. Suyumuzu da ekliyoruz. Almaya yakın çok az karabiber ve tuz ekleyeceğim. Tamamdır. Şimdi içli köfteler için su kaynatıyorum.
Bak.
Yeterli mi hayatım bunun suyu?
Nerede?
Bakar mısın?
Paylaşır mısın?
Allah. Yeter. Eşim bana sabah çiçek de almış orada. Çok güzeller. Bir baktım. Mis gibi kokuyor mutfak. Hemen cacık yapacağım yanına. Ben böyle yapıyorum salatalıkları. Biraz karanlık oldu. Gölgem geldi.
Şöyle minik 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 cacık için yeterli.
Tam da bu şey.
Güzel mi Yavuz? Memnun musun oyuncağından?
Evet. Anne.
Evet. Sarımsak da soymam lazım yine. Hemen sihir yapıyoruz. Cacık hazır oluyor. Nane de ekleyeceğim. Cacığımız hazır. Tavuğu haşladım. Suları da böyle şişelere doldurdum. Buzluğa atacağım. Çorbalara kullanırım. Şimdi bunları yiyeceğiz, yapacağım. Hadi bakalım. Evet efendim, içli köftelerimizi suyumuza alalım. Hemen şu kaşığımı alayım. Suyun üstüne çıktım mı olmuştur demektir. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah. Löp löp attım valla. Haşlama olduğu için çok pişirmeyeceğim içli köfteden. Hı. Süper. Dumanı üstünde içli köftelerimiz hazır. Üzerine tereyağı, toz biber eriteceğim hemen.
Bir yazmış.
Baba. Bak
Görüyorsunuz, harika oldu. Rengi çok güzel. Bismillahirrahmanirrahim. Her şey çok harika görünüyor. Evet. Şöyle. <laughs> Bu şekilde. Rengi harika oldu.
anne bunu ne tek?
<laughs> Buraya düştü. Yerim seni ben. Hadi Yavuz Efe'cim gel. Gel bebeğim. Oh, yoruldum. Limon ister misin?
Bunda tuz attım ama.
Bismillahirrahmanirrahim. Attım ama istersen de atabilirsin. Attım, tuzu var. Her şeyi tam.
Ama bak bu.
Yavuz gelir misin?
Tamam ben
Güzel şöyle.
Uydur, çok sıcak.
anne.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oo anne.
Oo anne, dikkat et, böyle masaya eğilerek ye, tamam mı?
Hadi.
Dün yaptım ya. Allah.
Hayatım eline sağlık. Güzel olmuş hepsi.
Afiyet olsun.
Ne bana limon ver. Limon.
Hı?
Limon ver.
Limon mu?
Limon hadi. Sütten oldu.
Limon sıkılmıyor.
Süttürdü.
Hı.
Süt olursa süttürdü. Verdi anne.
O kızartılana sıkıyorlar herhalde limon. Değil mi?
Hadi.
Bu kızartılmadı anneciğim. Beğendim.
Çok güzel olmuş elimden sandım.
Afiyet olsun anne. Çok güzel olmuş. Çok. Oy. Evet, su aldım geldim hemen.
Anne.
Sanki tavuk biraz daha pişse miymiş hayatım?
Hı.
Anne.
Değil mi?
Hı hı.
Anne bana da çay tut.
Oğlum su içilir bu yemekle.
Çok azıcık koyayım ama su iç. Tamam mı? Tamam, şimdi o kadarcık yeter.
Öteki o benim tamam, o benim.
Tamam. Senin. Baban sana alıyor. Biri bitmeden diğerini 5 tane 10 tane alıyor. Hı.
Anne. Bana ne dedim ben? Bir salla dedim.
Harika olmuş.
Dedi. Hemen bir de yedim ben de.
Hı hı. Yavuz acı yiyor valla.
Küçük Urfalı.
Hayatta ben yedim baba.
Ben de şimdi tadına bakıyorum. Kesinlikle çatlamıyor, patlamıyor, dağılmıyor, kırılmıyor. <laughs>
Ben de yedim.
Hmm. Harika. Sever Hanım uyuyor.
Anne işini la şeyler uyananda uyan.
Ama bugün bayağı yoruldu. Babasıyla da bayağı oynadılar.
Evet. Hem ben de babama yardım ettim.
Hı hı.
Anne yaşası tutarmam ben.
Her şey çok güzel.
Ben seni sası tutarmam mı? Hı?
<laughs> Baba ver bana. Hı.
Evet.
Ah.
Evet.
Isır ye.
Ama çok sıcak.
Sıcak.
Bizim mangalarda.
Umarım beğenmişsinizdir. Mutlaka deneyin, yapın. Eğer yanınızda süt kenesi varsa <laughs> bakacak birisi olması lazım. O zaman daha rahat yaparsınız. Gerçekten çok yoruldum bu aşamada. Hepinizi çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay. Seval'in yerine de bay bay yapayım. Bay bay.
Neyse. Uyuyor.
Kapattım zannediyorlar. <laughs>